Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi kamerayı kardeşime veriyorum. Haydi bakalım videoya başlıyoruz. Hindileri satacağız. Yani satmazsak bizim bu komşular, şimdi küfür edeceğim ama neyse etmiyorum.
Abi hindiler şuradan çıkıyor galiba. Orada boşluk var sanki.
Tamam, onu kapatırız birazdan. Gel. Gelin buraya. Gelin. Yani tekme atarken görmüşler. Yani Allahsızlar, öyle söyleyeyim. Zaten insan olsalar, anladın mı? Adam olsalar da neyse. Şimdi şöyle gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Allah korkusu olsa değişik olurdu da. Neyse arkadaşlar, şimdi hindilerimizi mecbur yani satacağız. Yoksa belki dişi anne hindi de belki bu arka taraftakiler çalmış da olabilir. Yani hayvanın bir tanesini hangisi topallıyor dedin sen?
Bilmiyorum abi. Şu beyazlardan dişilerden olması lazım.
Bir tanesini dövmüş yani arkadaşlar, arkada komşu. Ya şimdi tamam zarar da yani değişik soğan yemeği iniyor hayvan. Kapının önünde soğan soyuyorlar. O zaman kardeşim soğanı içeride soyun değil mi? Sokağın ortasında da soğan soyulmaz yani. Hani öyle bunu da buradan söylüyorum arkadaşlar. Mecbur ben bunları satayım. Hiç kimseyle dalaşmayalım değil mi?
Şu galiba abi.
Galiba aynen. Hiç kimseyle dalaşmayalım. Satmasak yoksa bunların hepsini çalacaklar. Öyle aşağıdan tek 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 böyle götürecekler. Namussuz insanlar. Neyse şunları toplayayım şöyle içeriye. Hadi oğlum. Lan içeri gir lan. Boşuna ev alma komşu al diyorlar. Sizler de öyle yapın. Neyse şimdi konuşalım biraz, muhabbet edelim arkadaşlar. Kümese gideceğiz yani. Bakarız yumurtalarımıza, kaç tane yumurtamız var, kaç tane şey vermişiz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sabah dövüyormuş bir tanesini, tamam mı? Arkada bir tane komşumuz var. İnsan sevgisi olmayan hayvan sevgisi de olmaz. Anladın mı? Hayvan sevgisi olmayan da insan sevgisi de olmaz. Adam gelmiş tekme atıyormuş, tamam mı? Ben de işte burada olduğumdan çocuklar görmüş. İşte yengem falan görmüş. Demiş niye vuruyorsun abi demiş. O da demiş ki ya diyor bıktık artık soğanları yiyorlar demiş. E kardeşim sokağın ortasında soğan soyulur mu? Soyulmaz. Gir evinde mi soyacaksın artık, depoya mı gideceksin? Ya bahçene mi?
Bahçemde soy.
Sonuçta bu hayvan. Ben bunun erkeğin kanadını kesersem büyüdüğü zaman eşleşemeyecek değil mi? Çiftleşemeyecek yani. Hadi dişininkini kestin. Erkekler ne yapacak? Erkekler şimdi uçacak gidecek. Gene gelecek kapıya. Sonuçta bu hayvan gezen hayvan yani. Değil mi? Adı üstünde biz bunları böyle bak şu kadar da kapattık, tamam mı? Buldunuz mu lan hindiyi?
Yok abi, bulamadım.
Bulamadınız değil mi?
Lan sence bak şimdi Gökdeniz'i de çekelim. Sence o hindiyi çaldılar mı yoksa köpek mi?
Abi. Abi bence köpek yiyemez.
Yemez, yiyemez.
Yemez yani. Çünkü abi etrafta full küçük köpek var. Nasıl yiyecek onlar bunu ya?
Yani o da doğru.
Büyük köpek yok ki abi hiç.
Abi bence onu birisi çaldı.
Şimdi çalar usta. Yani dediğimiz gibi biz buradan bir horoz buraya aşağı iniyor, çalıyorlar abi. Abi kardeşim yani hiç mi Allah korkunuz yok ya? Sonra hırsızlık lan. Ya şu tavuğu alsan bile yani erik, hadi erik desen hadi erik ne yersen ye kardeşim, ne yaparsan yap ama ya mal sonuçta bu. Biz buna yem veriyoruz. Değil mi? Emek sarf ediyoruz, uğraşıyoruz. Birisi gelir tekme atar, birisi gelir hindimizi çalar. Lan geziyor hayvan ya. Senin ben hindini çalıyor muyum? Çalmıyorum. Hayvan sonuçta mera yani burası. Ya valla bıktım arkadaşlar. Kur'an çarpsın en sona bırakacağım tavukçuluğu. Yani yemin ediyorum valla kıracağım atacağım yani. En sona bırakacağım tavukçuluğu da bırakacağım. Ya korkuyoruz abi, hayvan şuradan. Ya başkası gelse, çingene gelse affedersiniz, çalsa derim ki adam zaten hırsız derim ama yok abi. Komşun da çalıyorsa artık ya ne diyeceksin abi ya. Yani vallahi bıktık, yemin ediyorum bıktık ya. Hayvan dışarı çıkamıyor ya. Hayvanı dışarı çıkartamıyoruz yani. Hani geçsin de şey etsin de diye. Sonuçta hayvan ayağını iple bağlayamam buraya tutsun diye, burada dursun diye, burada geçsin diye. Hayvan üstten zıplıyor, oradan çıkıyor, buradan kaçıyor, bir şeyler oluyor. Gidiyor aşağıya, adamla gelmiş tekme atmış. Yok işte soğanları yemiş diye. Ya kardeşim hayvan mı? Sen de sokağın ortasında soğan bırakma abi, değil mi? Çok enteresan ya. Vallahi küfür edeceğim yani, ben normalde küfür ederim ama neyse, saygımızı şeyimizi bozmayalım arkadaşlar. Kanalda pek fazla küfür etmedim. Bir köpekler saldırdığında küfür etmiştim ama yani en son adamı da yani sinir ediyorlar, küfür edeceğim ya. Vallahi bıktım ya. Kur'an çarpsın bıktım ya.
Abi aşağı inip bakalım mı?
Vallahi. Nereye?
Tavuklar.
Bakın oraya da bakın ama genelde arkaya gidiyordu. Hayvan gidiyor mesela, otların içine yatıyor. Ya garanti yamyamlardan şimdi küfür edeceğim neyse. Yamyamlar görmüştür hindiyi. Tamam mı? Kosuya oturmuştur. Hatta gidip altındaki yumurtaları bile almışlardır. Yani öyle söyleyeyim. Öyle bir pis insanlar var böyle. Neyse bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Kümese doğru gidelim. Hindilerimiz burada. Dediğim gibi hepsini satacağım yani. Yapacak bir şey yok. Sonuçta satmasam adam gelecek yine vuracak hayvanı, öldürecek. Bu sefer de biz gideceğiz onu öldüreceğiz. Anladın mı? Sonra gireceksin içeride yatacaksın da bilmem ne de. Gel abi neyse. Evet geldik arkadaşlar kümesimize. Şimdi şöyle şunları da civcivler atalım. Belki yerler değil mi?
Yerler abi, büyüdüler çünkü.
Tamam. Mısır bir abimiz sağ olsun. Allah razı olsun. Bak böyle sinirlendim yine güldürdün beni. Başar abi Allah razı olsun. Başar abimiz bize yem yollamış. Yine yardımda bulunmuş. Allah razı olsun yani. Gerçekten de bu devirde biraz zor.
Bizim açımızdan olsun, şey olsun. Sıkıntı arkadaşlar. Şimdi civcivlerin yanına geldik arkadaşlar. Civcivlerde bir yaramazlık yok. Dediğim gibi sağını solunu kapattım. Gayet de ortam sıcak. Civcivleri de büyütmeye çalışıyoruz. Ne kadar büyütebildiysek kümesi de temizleyelim bugün, değil mi? Yeter abi, tamam, o bir hafta olur. Bir haftada bir kere kümesinizi temizlemeniz lazım arkadaşlar. Bir de temizliyoruz ama dediğim gibi bazen rüzgar, bizim buranın rüzgarı biraz pis oluyor, öyle söyleyeyim size. Yani sert bir rüzgarı oluyor. Hayvan da rüzgar işledi mi gidiyor yani. Hem kümeslerdeki pisliği olsun şu olsun, öyle üst üste gelince bu sefer ne oluyor? Hayvan iyicene hasta oluyor, ölüyor, gidiyor. Biz de tabii ona yani dediğim gibi 10 tane tavuğa bakmak ayrı bir şey. 100 tane civcivle tavuğa bakmak da ayrı bir şey. Bugün aslında tavukları sayma videosu yapacaktık da hiç moralimiz de kalmadı yani. Gerçekten de yani hindimize tekme atmış. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Şimdi biz de hindileri satacağız, yoksa bunlar tek tek çalacaklar bunları. Ya pis insanlar var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz siz olun. İnsan başkasının böyle malına yani saygısızlık etmeyin. Onlar gibi olmayalım. Yani adamın hayvanı dolaşıyor. Bizim mesela buraya geliyor, tamam mı? Vallahi bak billahi de biz o hayvanı alıyoruz, adamın kümesine kadar götürüyoruz. Niye? Adamın hayvanı hani adam şey olmasın. Hani kayboldu zannetmesin. Biz götürüyoruz bile adamın oraya. Bizim buraya hastalık gelmesin bile yani yanımıza bile sokmuyoruz yani hayvanlarını. Ama işte bazı insanlar da böyle hayvana tekme atar, hayvanı alır götürür çalar. Babasının malıymış gibi de keser yer. İt oğlu itler. Şimdi konuşuyorum böyle. Aa, kusura bakma ya, yani yapacak bir şey yok. Gelmiş adam hindimize tekme atmış. İşte yok ne ulan, sokağın ortasında bir kere soğan soyulmaz. Ya değil mi? Biz sonuçta hayvan besliyoruz. Burası bir çiftlik yani. Küçük de olsa bir tavuk çiftliği burası. Bunlara biz nasıl sizin soğanınıza katlanıyorsak sizler de bizim tavuklarımıza, hindilerimize katlanacaksınız kardeşim. Değil mi? İlla ne yapalım yani? Savaş mı çıkaralım? Dövüşelim mi yani? Ha? Kavga mı edelim? Ne olmuş? Kış desene ne olur yani? Bir tekme atıyorsun. Hadi tamam benim malım eyvallah da hayvan lan sonuçta bu hayvana tekme atılır mı yani? Değil mi? İki tane soğan yemiş yani, çok mu yani?
Bir de kendi soğanını ekliyor.
Abi. Ya kendi soğanı da değil kardeşim ya. Neyse. Ya çok saçma arkadaşlar. Gerçekten var ya bizim yani ben burada nelerle uğraşıyorum. Aha lan beş tavuğuna bak. Şşt, ne yapıyorsun oğlum? Beş tavuğuna bak.
Abi arada aşağı aşağı.
Yok değil mi? Yok abi, ha, o zaman birisi onu görmüştür abi. Posuya otururken bak çalmıştır buradaki yamyamlar.
Hemen bir aldı yaptı.
Neyse hemen almıştır, kesmiştir. Haram zehir zıkkım olsun. Eğer birisi alıp yediyse, çaldıysa, kestiyse Yani haram zehir zıkkım olsun. Gerçekten de öyle söyleyeyim arkadaşlar. Aa, köpek yediyse de köpek yediyse vallahi helali hoş olsun. Vallahi bak helali hoş olsun köpek yediyse, ama birisi tutup kestiyse çaldıysa da zehir zıkkım olsun, haram olsun yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani insanı gerçekten çok sinir ediyor böyle bazı insanlar var, tamam mı? Ya biz de mi gidelim çalalım kardeşim ya? Biz de gidip o zaman burada Mehmet'in tavukları yanımıza geliyor mesela. Bizim kümesimizde yatıyor. Bizim arkadaşımız ya sonuçta. Ya biz adamın horozunu tavuğunu çalsak iyi mi olur yani? Kessek satsak iyi mi olur? Kötü olur yani. Ya bu kadar da haysiyetsiz, şerefsiz insanlar var gerçek. Biz burada lan uğraşıyoruz. Yem olmuş zaten 200-220 lira.
Emek veriyorsun ya.
Yani uğraş uğraş uğraş. Abi sen gel bir tane hindimizi çalıyor musun artık, tekme mi atıyorsun, dövüyor musun? Neyse videomuz bu kadardı. Ya videoyu da aslında biraz sinirliyim, kusura bakmayın arkadaşlar. Satacağım hindileri de yani ne yapayım, bu hepsini vereyim de en azından bir şerefsizin boğazından geçmişsin ya. Çalarlar, bakmayın burası gerçekten öyle. Bizim oturduğumuz bu mahalle yemin ediyorum öyle yani.
Hırsız.
Bir tane böyle güzel bir köpek görmesinler, bir tane güzel horoz tavuk görmesinler yani. Hemen çalarlar yani. Allah bak biliyorsun zaten ama arkadaşım da bilir zaten. Abi burası böyle yani. Biz sadece çalmayan biz varız. O yüzden halimiz de böyle diyorum. Videonun sonuna geliyorum.
Biz iyi davrandıkça.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum abi. Vallahi.